Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki sabır üç çeşittir. Birincisi bela ve musibetlere karşı sabır. Ve bu sabır da ilk anda gösterilmesi gerekir. Bir kadın kabirde vefat eden oğlunun başında ağlarken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Ey falanca kişi, Allah'tan kork ve sabret. Kadın da Peygamberimiz tanımıyor tabi. Sesini yükselterek benim başıma gelenler senin başına gelmedi. Sen nereden bileceksin evlat acısını diye Peygamberimize yüksek sesle cevap veriyor. Ve Peygamberimiz geçip gidiyor. Arkadan gelenler diyor ki bu senin konuştuğun kişi Peygamberimizdi sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi kadın bir peygamberle böyle konuşulmayacağını anlayınca eyvah ben ne yaptım ne ettim diyerek kalkıp Peygamber Efendimiz'in evine gidiyor ve Peygamber Efendimiz'den özür diliyor. Ve Peygamberimiz de o kadına diyor ki ey falanca kişi, sabır musibetin ilk anında gösterilen sabırdır. Sabrın özelliği musibetin ilk anında gösterilmesidir. Rabbim böyle durumlarda sabreden kullarından eylesin. Yani kendini parçalayıp feryat figan eden değil de e, sabredip bunun ecrini almayı nasip eylesin. Evet, sabrın ikinci çeşidi de buyuruyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ibadetlerde sabır, farzları yerine getirmede sabır. Üçüncüsü de günahlardan uzak durmada sabır, günah işlememekte sabır. Ve buyurdular ki bela ve musibetlere sabreden kişiye Allah-u Teala üç yüz sevap verir. İbadette, devamlılıkta sabreden kişiye Allah-u Teala altı yüz sevap verir. Günah işlememekte, günahlara karşı sabredene de Allah-u Teala dokuz yüz sevap verir. Evet, günah işlememek bu kadar önemli değerli cemaat. Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getirmek, Allah-u Teala'nın yapın dediklerini farz diyoruz. Yasakladığı şeylere de haram diyoruz. Farzın yerine getirmede sabretmemiz lazım. İstemesek de, nefsimize zor gelse de bu ibadetleri yerine getirmemiz lazım. Günde beş vakit namazımızı kılmamız lazım. Yılın en sıcak günleri dahi olsa Ramazan orucunun mutlaka tutulması lazım. Veya bayan kardeşlerimizin şu sıcak zamanlarda örtülerine dikkat etmesi lazım. Yani açılıp saçılmaması lazım. Sıcak deyip örtüden, tesettürden vazgeçmemeleri lazım. Çünkü tesettür Allah-u Teala'nın emridir. Bunlara sabredip Allah-u Teala'nın emri yerine getirmemiz gerekir. Günahlardan da uzak durmamız gerekir.